Taksi! Taksi! Taksi!
Arti, bin şu arabaya.
Hayır Yaş. Ben yalnız gideceğim.
Lütfen Arti. Endişeni anlıyorum ama şu anda zamanımız yok bizim.
Taksi!
Anş'ı bulmalıyız. Arti, Anş'ı bulacağız. Güven bana.
Efendim, e, bu çocuğu gördünüz mü acaba? Dikkatli bakın.
Bu çocuğu gördünüz mü? Bu çocuğu gördünüz mü?
Buralarda bir yerde olmalı. Okul tam buralarda. E, lütfen bir daha bakın. Lütfen bir daha bakın. Gördünüz mü? Daha daha beş yaşında. Lütfen biraz, biraz daha.
Arti.
Al canım, ye bunu. Çok açtın değil mi? Ha? Aa, dur, boğulacaksın. Yavaş ye, neden bu kadar hızlı yiyorsun? Hadi biraz su iç hadi. Çok hızlı yersen boğulursun ha? Tamam mı? Bekle, evet tamam böyle. <laughs>
Annem de bana böyle yediriyor. Kendi elleriyle.
Ne güzel. Geliyorum. Al ya hadi, geleceğim ben. Aa, gel.
Bugün çok yoruldum. Bu çocuğu nereden buldun ha? Söyle.
İşten dönüyordum ve bu çocuğu yolda buldum. Yolunu kaybetmişti. Çok sıcaktı. Ben de onu eve getireyim, yemek yedirip evine bırakayım dedim.
Anladım, tamam tamam. Ah, keşke vicdanın kadar paran olsaydı. O zaman çok zengin olurduk.
Ah, çok geç kalma ama, olur mu? Çünkü çocuk eve zamanında gitmezse ailesi polise haber verir. Başımız belaya girer. O zaman bir daha asla para bulamayız. Anladın mı beni? O yüzden hızlı ol.
Evet, haklısın. Yemeği çabuk bitir canım, tamam mı? Sonra seni eve bırakacağım. Hı? Bu Cindy'ye evi nerede?
Sindiya evi de nereden çıktı şimdi?
Anlamadın herhalde. Çocuk oradan geliyor. Dükkan sahibi çok büyük bir ev olduğunu ve çok zengin insanlar olduklarını söylüyordu. Çocuğu geri eve bırakırsak bize para verebilirler, anladın mı? Ve eve bir şeyler alırız.
Efendim, bu çocuğu gördünüz mü? Beş yaşında okul üniforması giyiyor. Yanında bir kadın da varmış. E, lütfen bir daha bakın.
Ne yazık ki üzgünüm hanımefendi. Onu buralarda görmedim.
Hadi gel gidelim. Seni bırakıp geri geleceğim. Ne oldu, neden durdurdun? Çekil de gideyim. Hadi lütfen.
Şu an bunun sırası değil. Ailen çok zengin, öyle değil mi? Gördün mü? Elimizde büyük bir piyango bileti var. Kaderimiz değişecek. Artık evlere falan temizliğe gitmeyeceksin. Şöyle bir düşünsene. Bu çocuktan milyonlarca rupi alabiliriz canım. Anladın mı?
Bu çocuk Mancu teyzeyle birlikteydi.
Onu gördün mü? O nerede?
Orada.
Nerede?
Köşede üçüncü ev.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.